Otizm 3 yaşından önce ortaya çıkan ve ömür boyu süren beyinsel bir rahatsızlıktır. Otistik çocuklarda konuşma yavaş gelişir veya hiç gelişmez. Konuşma gelişse bile tuhaf bir şekilde konuşurlar, ben yerine, sen veya o derler. Otistik çocuklar başkasının gözlerine bakamaz, kucağa alınınca huzursuz olurlar. İnsanların duygularını anlamakta zorluk çekerler. Hiperaktivite veya aşırı pasiflik yaşarlar. Kendilerine ait bir dünyada yaşıyor gibi, çağrıldıklarında tepki vermez, konuşurken dinlemez gibi görünür, uzun süre boş bakışlarla oturabilirler. Birçok otistik çocukta 2 ila 5 yaş arasında belirginleşen öfke nöbetleri kendini yere atma, tekmeleme, tepinme, ısırma, kendi saçlarını çekme, başını duvara vurma, ellerini ısırma, yüzünü tırmalama ve kanatma, şiddetli ağlama, garip ve yüksek sesle bağırma, evdeki eşyalara zarar verme şeklinde kendini gösterebilir. Otizm, öğrenme güçlüğü, epilepsi, diğer beyinsel problemler, özellikle zeka geriliği ile birlikte görülebilir. Ancak yaklaşık %20'si normal veya üstün zekaya sahiptir. Resim, müzik, matematik gibi bazı alanlarda da başarılı olabilirler. İleri yaşlardaki çoğu otistikte şizofreni ve %25-30'unda epilepsi görülür. Otizm, bütün dünyada yaygındır ve her 5 otistikten 4'ü erkektir. Amerika'da her 120 ila 150 çocuktan biri otistiktir. Türkiye'de ise yaklaşık 100 bin otistik olduğu tahmin edilmektedir. Otizmin sebepleri. Otizm 1943 yılına kadar bilinmemekteydi. Thimerosal, ilk olarak 1931 yılında aşılarda kullanılmış, bundan birkaç ay sonra doğan 11 çocukta otizmin ilk belirtileri kayda geçmiştir. 40'lı yıllardan itibaren aşılarda yoğun bir şekilde kullanılmaya başlanan Thimerosal, hala kullanılmaktadır. Thimerosal özellikle aşılarda kullanılan, mikropların çoğalmasını engelleyen bir koruyucudur. Thimerosal'in %49,6'sı civadır. Metabolize olduğunda etilciva ve tiyosalisilat'a dönüşür. Mikropları tahrip eden esas etken etilcivadır. Akut civa zehirlenmesi ölüme yol açarken, kronik civa zehirlenmesi kalp hastalığı, otizm, konuşma bozukluğu, hiperaktivite, havale gibi çok sayıda ciddi hastalığa neden olur. Kronik civa zehirlenmesinde görülen duyusal, nörolojik, motor, davranış ve biyokimyasal bozuklukların aynısı otizmde de görülmektedir. Yağlar tarafından emilme özelliği gösteren civa bileşikleri, özellikle beyin ve sinir sistemi hücrelerinde birikir. Beyin ve sinir sistemi hücrelerinin büyük bir bölümü yağdan oluştuğu için civadan en büyük zararı bu hücreler görür. Civa özellikle hücre zarı yapısındaki proteinlere bağlanarak hücre zarını zedeler, işlevini bozar.
Akıcılığı kaybolan hücre zarı sertleşerek hücrenin çabuk yaşlanmasına neden olur. Toksik civa konusunda dünyaca tanınan uzman doktor Boyd Haley diyor ki, bu tahribatı bile bile, oluşabilecek zararları göze alarak Thimerosal içerikli aşıları yeni doğmuş bebeklere uygulayabilen birilerinin hala var olduğuna inanmak güçtür. Avusturya, Japonya, İngiltere ve tüm İskandinav ülkeleri Thimerosal içeren aşıların üretimini yasaklamış, bu yasaklamadan sonra otizm vakaları hızla azalmaya başlamıştır. Ayrıca birçok ülkede yeni doğmuş veya anne sütü ile beslenen bebeklere verem gibi canlı aşıları uygulamaktan vazgeçmiştir. 7 Temmuz 1999'da Amerikan Pediatri Kurumu, AAP, ile Amerika Birleşik Devletleri Halk Sağlığı Servisi, PHS, ortak bir toplantı yaparak Thimerosal'in aşılardan çıkartılmasına karar vermiş, bu tarihten itibaren ABD'de civa, kademeli olarak aşılardan çıkartılmıştır. Daha önce üretilen civalı aşı ise Türkiye'ye ve bu gelişmeleri takip etmeyen diğer ülkelere gönderilmiştir. Otizm bulguları, aşı yapıldıktan birkaç yıl sonra, genellikle 3 ila 5 yaşlarında ortaya çıktığı için sonuçlar 2003'ten sonra alınabilmiştir. Nitekim Journal of American Physicians and Surgeons'ın 2006 Mart sayısında yayınlanan araştırmaya göre ABD tarihinde ilk defa otizm gerilemeye başlamıştır. 2006'nın başında vaka sayısı 1000'in üzerinde beklenirken aşının yasaklanması etkisini göstermiş, 620'ye inmiştir. Aynı yıllarda Türkiye'de yeni teşhis edilen otistik çocuk sayısı ise doğal olarak hızla yükselmiştir. Ancak bu konuda Türkiye'de hiçbir araştırma yapılmamıştır. Grip ve hepatit B aşılarının çoğu hala Thimerosal, civa içermekte. Bu aşılar hamilelere, doğumdan hemen sonra bebeklere ve 6 ay ile 5 yaş arası çocuklara zorunlu olarak uygulanmaktadır. Hatırlatma. Civa bileşiği, Thimerosal, civanın kendisinden çok daha tehlikelidir. Çocuk hastalıkları, bölümü ve aşılar konusuna bakınız, otizmin diğer sebepleri için havale, konusuna bakınız. Öneriler. Otizm tedavisinde doğal beslenme, açlık, hacamat ve yabancı dil öğrenme büyük önem taşır. 4 ila 7 gün ara ile 14 defa 3 günlük açlık yapılır. 7. ve 14. Açlıktan sonra karaciğer temizlemesi yapılır. 1. Açlığın ilk günü kafa hacamatı yaptırılır. Aynı gün yarı yarıya suyla karıştırılan acı kavun suyu avuç içine dökülür. Başı öne eğerek, genize kadar bir defa çekilir. 3 ila 4 saniye bekledikten sonra dışarı akıtılır. Ya da acı kavun yağı ile ince öğütülmüş çörekotu karıştırılarak iki küçük fitil halinde burun deliklerine yerleştirilir, 5 ila 10 dakika sonra çıkarılır.
1 ila 4 saat sonra hapşırma ve şiddetli burun akıntısı başlar ve 1 ila 3 gün sürebilir. Acı kavun kullanımı için ilaçlar bölümüne bakınız. 1. Açlıktan sonraki sabah bel ve kuyruk sokumu hacamatı yaptırılır. 2. Açlıktan sonra kafa arkasına 5 ila 7 tane sülük konur ve sülükler düştükten sonra tuttukları noktalara kupa kapatılır. 3. Açlıktan sonra kürek kemikleri arasına hacamat yaptırılır. 4. Açlıktan sonra kafa hacamatı ve acı kavun suyu uygulaması tekrarlanır. Kafa, kürek kemikleri arası ve kuyruk sokumu hacamatları. Gaz ve köpük bitene kadar 3 ayda bir tekrarlanır. 6. Ve 7. Açlıklardan sonra 100 gram taze sıkılmış ve süzülmüş acı kavun yaprağı suyu artı 400 gram papatya çayı artı 1 tatlı kaşığı bal veya şeker karışımı ile oda ısısında lavman yapılır. 40 gün boyunca her gün kafa derisine çörekotu yağı artı defne yağı artı kantaron yağı karışımı yedirilerek sürülür. Sabah veya akşam burna çörekotu yağı damlatılır. Bir hafta boyunca her akşam kulaklara 3'er damla ılık çörekotu yağı damlatılır. Veya kulaklara 2'şer damla tatlı badem yağı damlatılır. Bu işlem beyin metabolizmasında oluşan kalıntıların kulak yoluyla atılmasını kolaylaştırır. Evde katkılı yiyecek içecekler, parfüm, arama, deterjan, yumuşatıcı ve vücut bakım ürünleri kesinlikle bulunmamalıdır. Haftada 1 ila 2 defa bütün evde ve çocuk odasında üzerlik otu tütsüsü yapılır. Kur'an-ı Kerim okumak ve ayetleri Arapça yazmak beyinde oluşan zararlı programları siler. Çocuk uyuduğu zaman, televizyon, radyo ve bilgisayarı kapatmak gerekir. Çocuk uyurken yanında Kur'an-ı Kerim okumak çok iyi gelir. Fakat kaset veya CD'den dinletmek doğru değildir, canlı okumak gerekir. Aslında, otizmli çocuğun evinde televizyon olmamalıdır. Yeni öğrenilen yabancı dilde, beyinde oluşan programın, bilgisayar virüsü gibi, ihtiva ettiği sözcükler bulunmadığı ve tekrarlanma imkanı olmadığı için program zayıflayarak yok olur. Uyarı, yabancı dil, bilgisayar veya TV aracılığıyla değil öğretmenden direkt öğrenilmelidir. Yemeğin sade, doğal ve taze olmasına dikkat edilmelidir. Meyve yemeyen çocuklara, meyve yemeyi kabul edene kadar hiçbir şey vermemelidir. Ayrıca yiyecekleri ortada bırakmamak, dolapta muhafaza etmek ve ölçülü vermek gerekir. Böğürtlen yaprağı, papatya, ısırgan otu, hindiba, civanperçemi gibi kan temizleyici çaylar uzunca bir süre, zaman zaman ara vererek dönüşümlü olarak kullanılır. Kan temizleyici kuvvetli bir ilaç.
Bir çorba kaşığı civanperçemi artı bir çorba kaşığı çörekotu öğütülüp elekten geçirilir ve gerekli miktarda doğal balla yoğrulur. Bu karışımdan nohut büyüklüğünde haplar yapılır. 3 eşit gruba ayrılır ve her seferinde bir grubu alınarak akşama kadar bitirilir. Aynı işleme 3 gün süresince devam edilir. Bu kısa kürler birer hafta arayla 5 ila 10 defa tekrarlanır. Yılda bir defa olmak üzere yukarıdaki uygulamaları 3 yıl üst üste tekrarlamak gerekir. Ayrıca ikinci ve üçüncü yıl ilkbahar ve sonbaharda birer defa sülük uygulaması, yazın ve kışın birer defa kafa ve kuyruk sokumu hacamatı yapılır. Kaynak: Doktor Aydın Salih Gerçek Tıp Kitabı.